Başla başa al başla. Evet arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Pendik Kaynarca E beş Şenyol'da en uygun adres olmaya devam ediyoruz. Yaka mikrofonumu içeride unutmuşum. Kusura bakmayın, böyle çekeceğiz, inşallah sesimi alıyoruz. üç doksan çekme karavanımız tank gibi arkadaşlar. Sıradan değil sıra dışı olmak isteyenlerin aradığı marka. Arkadaşlar bagaj kısmımız şu şekilde kanot şase. Şasemiz arkadaşlar. Frenli sistem, gel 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 gel. Pistonlu camlar. Üstün kalite, cazip fiyat arkadaşlar. Duşumuz duşa şofben bağlantılarına kadar çekilmiş. Lavabo evi hep şu şekilde arkadaşlar. Ön camlarımız pistonlu bu aracımızda. Keyifli bir araç. Yan camlar pistonlu şekilde. Kıracağız baba tanıtık derken. Ranza kısmımız burası. Bu oturma grubumuz her zaman gibi yatak oluyor. üç doksan çekme karavanda kampanya arkadaşlar. Havalandırmamız, sunroofumuz mevcut. Dolabı içerisinde tente yok. Bu şekilde yüz seksen beş bin T L alıcısına hayırlı olsun. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.